Aleyküm.
Topçuoğlu ateşini dinledin mi?
Oo, aleykümselam.
Evet, şimdi Küçük Doğan'ın lokalinde uçak koltuklarıyla sizlere bir video çekimi yapalım. Hasan Bey nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsun Hasan'cığım?
Şu an uçak koltuklarında rahat oturuyoruz evet.
Oturuyorsun. Evet. O sofraları açar mısın? Nasıl bir sofrası var? Evet değerli arkadaşlar, yemek yemek isteyenler hemen onu açıyorlar. Yemeği yiyorlar burada. Değil mi Hasan'cığım?
Evet.
O diğer tarafı açılır mı?
Açılır.
Evet. Kapat bakayım Hasan'cığım. Evet. Evet. Tamam, çok güzel. Hem kitap okursun, hem dergi, hem yemek yersin bir yandan. Şöyle devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Telemer Muhammed burada. Muhammedciğim nasılsın, iyi misin? Ee, şöyle gelelim, benim biricik dayım var. Topçuoğlu Mehmet Karacan. Mehmet abi nasılsın? Mehmet abi, Sürmeye'de bir imam arkadaşım var. Ee, kırk tane arı kovanı öldü. Muhammed Yardım'dır ismi ve soyadı. Var mı arı kovanlarında problem?
Var.
He.
Havaya ihtiyaçları var. Ee, en kısa zamanda inşallah havalar düzelecek.
Canlanacaklar.
Gereken çalışmalar
Yani ablomu abloma işi yok seninkilerde.
yok, şükür Allah'a.
Ulan sağ helal olsun be.
Yakında da e, altmış tane bir bedek ayarladım, bir yerden alacağım.
Evet. Kaç tane? altmış tane petek. Yani melesi de tek tek melesi.
Yok, kovan.
Ha, kovan. Şimdi değerli arkadaşlar e, görüyorsunuz.
Topçuoğlu ateşini söylüyor.
Şey Ali Karaman. Ali Karaman geç oraya, Hüseyin abinin yanına geç. Ha sofrayı aç bakayım. Aç o sofrayı aç Hüseyin abi, aç aç. Evet şimdi Hüseyin abi şimdi yem bir yandan yem o o o çök çök.
O, o değil, o öbür taraf. Öbür taraf. O enişte tabii ya.
Evet.
Hüseyin'inki, Hüseyin abinin budur.
O ters tarafta, öbür taraf yok.
Aman aman şey ismi ya.
Bu bu tarafa git.
Öyle işte diyor onu.
O aç onu, aç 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 aç.
O ters tarafa açıyor, bu tarafa açamaz.
Evet Hüseyin abi şimdi görüyorsun sofrasını açıyor, bir yandan yemek yiyecek. Bir yandan da şu anda yemek hazırlanıyor kulübede.
Evet.
Ama görüyorsun Hüseyin abi sofrayı açtı. Böyle devam ediyoruz.
Sofrada bir şey yok böyle.
Devam ediyoruz ama var var bak bak sofra, sofralar var.
Çay yok, kahve yok.
Tamam öyle.
Yunus Bey selamünaleyküm. Yunus askerliği yedin.
Olmaz ya.
Ulan sana helal olsun.
sekiz milyar ödedim ya.
Ha?
on sekiz milyar ödedim.
Ne kadar?
on sekiz milyar.
Ödeme yaptın. Sana helal olsun be. Geldik şimdi Hasan Bey. Küçük Doğanlı kulübesinin olmazsa olmazlarından Küçük Doğan'ın gülü, kulübenin azer bülbülü, aynı zamanda hem kemence ustası hem kaval ustası Hasan Bey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali Hoca.
Hasancığım ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim Ali Bey.
Nasıl geçiyor hayat?
Çok iyi. Çok güzel.
Allah daha iyi eylesin.
Süper, sizi de aynen, aynen.
Allah daha iyi eylesin.
Topçuoğlu ateşi.
Ali Bey ki Hacı Yusuf'a gidecek.
Allah razı olsun. Tabi tabi oraya geçiyoruz şimdi. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar görüyorsunuz Ali Karaman'ın her zaman sofrası.
Evet, pekmezi açtı.
Bak Allah Allah! Evet. Ali abi bu ne? Arkadaşlar kedi.
Ha, ya kedi.
Kedi mi kedi mi?
Kedi.
Evet şöyle bir bakalım.
Evet.
Aha, angur var.
Bu yayla peyniri. Ne peyniri?
Yayla benim.
Yayla peyniri.
Bu nedir Ali Hoca?
Ali abi onlar ne?
Ali Hoca bu nedir?
Bilmiyorum.
Açalım mı?
Açalım abi hemen.
Açalım abi.
Hemen bakalım.
Açalım bakalım ne var bunun içinde. Aha.
Aha.
Misir ekmeği.
Subali kofayı.
Tabii, tabii.
Evet arkadaşlar, Ali Karaman boş gelmez.
Tuvali kafayı. Gelmez.
Gör Ali abi bu akşam e, senin yanında bir arkadaşın vardı Mustafa, ne oldu?
doksan, doksan ile doksan iki kiloya
Ağır bir misafirim var Topçuoğlu.
Kim?
kadar müsaade edeceğim onu.
O, o da.
Topçuoğlu radyosu.
Ondan sonra
Topçuoğlu.
Radyosu.
Bak ağır misafirim var Topçuoğlu.
keseceğim aşağı.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
O arada
Su, bu, bu ne Ali abi? A, pide. Vay vay vay. Allah sağ helal olsun Ali abi.
Misir ekmeği pide.
Arkadaşlar bakın sürmene humurgan ekmeği hakiki bu Subali kofayı anlayanlar. Anlayan Subali kofayı.
Tabii.
Bu da çiçek bir de çiçek çiçek çiçek.
Peynir de var.
Evet bu da tut pekmezi. Bu domates organik. Burada Arkancıoğlu'da oldu. E, Telemer tarlasında. Bu da angurlar peşe. Bu da yayla peyniri. Ali abi şöyle bakar mısın?
Acaba o da sonra olmadı.
Evet.
Avda uçuyorsun.
Hacı Yusuf'a bulsana.
Yusuf abi adın dön.
Hacı Yusuf.
Sonra olmadı.
Kete, kete.
Ha?
Ne?
Kete.
Evet.
İsmi nedir Hacı?
Değerli arkadaşlar şimdi yıllardan beri Küçük Doğanlı Kulübesi'nin ee, hakikaten unutulmazlarından biri olan Yusuf abi. Yusuf abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Hoca Efendi.
Abi Ali Bey'le aranız nasıl?
Oo, çok iyi.
İyi mi?
Ya gurbet arkadaş.
Ciddi misin? Ne kadar güzel. Seviyor musun onu?
Sevmem olur mu?
He, çok güzel. Değerli arkadaşlar görüyorsunuz kulübede canlılık var. İnşallah bu akşam bunları izleyeceğiz.
Allah Allah.
Küçük Doğanlı Kulübesi'ni uçaklarla uçuracağız Allah nasip ederse. Allah Allah! Evet şöyle gelelim. Bir yandan sofra, bir yandan yemek hazır. Ha, Hasan, Hasan. Bak yemeği Hasan hazırlıyor. Bakın değerli arkadaşlar burada yemek her zaman mevcuttur. Bir yandan da e, the person you have called.
Musluk da var.
Aa, Abdullah Yazıcı'yı görmedik bak. Evet. Evet Küçük Doğanlı lokalinden son durum. Evet. Şöyle Yusuf Bey böyle bir de şöyle çekelim karizmatik. Bir şey Yusuf abi ha yapsın holi.
Avdu kadar para var da.
Bak bak Ali.
Bunlar ikili hiç anlaşamıyorlar. Hiç anlaşamıyor bunlar ya. Evet. Bakalım aslanımın.